T R yedi yirmi dört'ten Mahmut Akpınar'ın yazısı. Devleti bitirdi, toplumu çürüttüler. Türkiye çok tuhaf bir ülkeye dönüştü. on yedi yirmi beş Aralık sonrası görevini yapan polisler tutuklanıp hapse atıldıktan, hala hapisteler, yolsuzluk soruşturmalarını yürüten yargıçlar darmadağın edilip kanun hükmünde kararnamelerle kitlesel kıyıma maruz bırakıldıktan sonra ülkede çok tuhaf şeyler oluyor. A K P iktidarı devletin işleyişini, değerler sistemini, adalet mekanizmasını, din anlayışını, eğitim sistemini, güvenlik konseptini tepetaklak etti. Olmaması gereken her şey oluyor ama olması gerekenler, yasalarla emredilenler yapılmıyor. Düzgün işleyen hiçbir şey kalmadı. Eğer Türkiye'nin en zararlı unsurları ülkeyi yıkmak üzere azmettirilseydi, düşmanlara sınırsız yetki verilseydi ancak bu kadar kötülük yapılabilirdi. Kendilerine çocuklar emanet edilmiş yetiştirme yurtlarından sorumlu bürokratlar, bakanlar tecavüzcüleri aklamakla, çocukları suç fuhuş şebekelerine servis etmekle meşguller. En son kendisi de yetiştirme yurtlarında kalan ve bu istismarları bilen, çocukları savunan avukat Dilek Ekmekçi'yi hapse attılar. Dindar geçinen, kadın ve anne olan bir bakan kendi döneminde yaşanan çocuk tecavüzüne bir defadan bir şey olmaz demişti. Ülke tarihinde en uzun süre İçişleri Bakanlığı yapmış ikinci kişi olan Süleyman Soylu'nun bir suçluyla fotoğrafı çıkmazsa şaşırıyoruz. on dokuz yaşında yirmi altı sabıkası olan polis katili Yunus Emre Geçti ile bile fotoğrafı olduğuna dair paylaşımlar var. Hangi çeteyi kurcalasan altından onun parmağı çıkıyor. Hazine teslim edilen kişiler milletin milyarlarca dolarını birkaç gecede eritiyor ve kimse hesap soramıyor. Kamu kaynaklarının nasıl harcandığını denetlemek ve milletin hakkını korumakla görevli anayasal kurum Sayıştay, ülkeyi soyanların aklayıcısı oldu. İktidarı devirmesi beklenen muhalefet iktidarın en büyük destekçisi haline geldi. Halk yerel seçimlerde C H P'yi birinci parti yaptı ve büyük bir fırsat sundu ama Özgür Özel bu muazzam fırsatı öldürdü, Erdoğan'a çerez etti. Şimdilerde kimse A K P'nin ağır yenilgisini bile konuşmuyor. Solcu denilen kişilere devlet, millet, bayrak gibi söylemlerle giderseniz altından bir faşist çıkıyor. Ülkenin solcusu bile devlet için adaleti, anayasayı, bireyin hakkını yok sayabiliyor. Vatan millet hamaseti olunca her siyasi görüş menemen testisi gibi Erdoğan'ın arkasında sıralanıyor. Sözde İslamcı bir iktidar döneminde A K P'li avukatlardan oluşturulan mahkemeler on altı on yedi yaşındaki kız çocuklarına neden Kur'an okudun, Arefe günü neden bin ihlas okudun, neden fitre zekattan bahsettin diye sorabiliyor ve bunları terör suçu olarak kayda geçiriyor.
Tuhaf konulardan birisi kız çocukları bomboş iddialarla yargılanıp hürriyetinden, eğitiminden mahrum bırakılırken dindar, kemalist, solcu, seküler ve benzeri hiçbir kadın derneğinin bu yargılamalara ilgi duymaması, konuyu gündemine almaması. yirmi sekiz Şubat sürecinde haydi kızlar okula diye şamatayla propaganda yapan, ekran ekran dolaşan çağdaş kadın derneklerinden tık yok. Bunca eğitimli kadına öğretmen, akademisyen, hekim, hemşire zulmedilirken, kız çocuklarının eğitimi engellenirken ortada yoklar. Güya kadın ve çocuk haklarını savunan onca sanatçı, yazar, gazeteci çocukların yargılanmasına sırtını dönüyor. Bunca tarikat, cemaat, dini grup var. Birisi de çıkıp Kur'an okumak, ihlas okumak, dini sohbet etmek diye bir suç mu var? Bunların suç olduğunu, sorguya konu edileceğini nerenizden uyduruyorsunuz diye açıklama yapmıyor. İktidar yargısının terör suçu olarak tanımlayıp takibat, yargılama yaptığı konuların kendileri tarafından da yapıldığını, şartlar değişince aynı ithamların kendilerine de yöneltilebileceğini bile düşünemeyecek kadar muhakemeden mahrumlar. Belki de vicdandan mahrumlar. Yargıçlar adaleti katlediyor, milliyetçiler milletin ırzına geçiyor, İslamcılar, dinciler İslam'ı tüketiyor, emniyet güvenliği bozuyor, diyanet dini yozlaştırıyor, okullar eğitimi bitiriyor. İşin tuhafı bu terslikler, hukuksuzluklar, adaletsizlik, zulüm kitlesel tepkiye sebep olmuyor. Çürümenin etkisi pazara, markete, sofraya uzanmasa, zamlar canını yakmasa kimsenin homurdanacağı dahi yok. Bütün anormallikleri, suçları, çarpıklıkları, hukuksuzlukları normalleştirdi ve topluma kanıksattılar. Kamu görevlileri işini yapmak yerine akarken doldurma telaşında. Çoğu yetki bendeyken cebimi nasıl doldurabilirim, nasıl zengin olabilirim, nasıl devleti soyarım derdinde. Medyayı bitirdikleri, parlamentoyu etkisizleştirdikleri, yargıyı siyasetin köpeği haline getirdikleri için kimse soygun düzenini, saçmalıkları sorgulamıyor, çürümeye çözüm aramıyor. Yeterince soyamayan, ganimetten pay alamayanlar homurdanıyor. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen darbelerinin etkileri sürerken yirmi sekiz Şubat'ta bile iyi kötü işleyen yargı, adil kararlar verebilen yargıçlar vardı. Geç de olsa yanlışları düzelten üst mahkemeler çıkıyordu. Bu dönemin en acınası, zavallı kesimi yargı mensupları. Korkak, yetersiz, liyakatsiz ve vicdansız yargıçlar çürüme ve kokuşmanın hem sebebi hem ürünü.